Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 7 Şubat 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. TESAP Enerji Stratejileri Konferansı düzenliyor. Türkiye Elektrik Sanayi Birliği TESAP Enerji Stratejileri Konferansı düzenliyor. 2-3 Ekim tarihleri arasında Ankara'da düzenlenecek konferans uzman, akademisyen, kamu, sivil toplum ve özel sektör temsilcilerini buluşturacak. Rusya, ABD'de ışıkları söndürebilir. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın nükleer enerjide Moskova'ya bağımlı olduğuna dikkat çeken Uluslararası Nükleer Hukuk Birliği Türkiye Başkanı Avukat Abide Gülel, Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'yı karanlıkta bırakma olasılığının %50 olduğunu söyledi. Gülel, atomu ilk önce Amerika silah olarak kullansa da bugün atom enerjisinin hakimi Rusya. ABD ve Avrupa Rusya'dan kömür ve petrol ithalatını kesti ama nükleer enerjide Moskova'ya bağımlı diye konuştu. Değerli dinleyiciler, Rusya'nın petrol ihracatı 2023'te bir önceki yıla göre %3,3 azalırken doğalgaz ihracatı %29,9 azaldı. Alaçatı'da otel için jeotermal kaynak aranacak. İzmir Valiliği 2,2 milyon TL yatırımla Çeşme Alaçatı'da jeotermal kaynak arayacak. Açılacak kuyuda kaynağa ulaşılması halinde kaynak inşaatı devam eden Zigana Otel'in sıcak su ihtiyacı için kullanılacak. Almanya gazdan hidrojene geçişe hazırlanıyor. Alman hükümeti hidrojene geçiş yapabilen 4 yeni gaz santralinin inşası ve işletmesi için toplam 16 milyar euro destek sağlayacak. 10.000 megawatt kurulu gücündeki yeni gaz yakıtlı enerji santralleri için ihale süreci yakında başlayacak. Santrallerin 2035 ile 2040 yılları arasında faaliyete geçmesi hedefleniyor. Avrupa'nın kömürden elektrik üretimi azaldı. 2023'te Avrupa'da fosil yakıtlardan elektrik üretimi rekor düzeylere gerilerken yenilenebilir enerji kaynaklarından üretim payı %44'e ulaştı. Birlikte kömür yakıtlı elektrik santrallerinde üretim geçen yıl bir önceki yıla göre %26 azalırken doğalgazdan elektrik üretimi %15 azaldı. İsdemir güneş elektriği kullanacak. İskenderun Demir ve Çelik Anonim Şirketi Diyarbakır'da 140 megawatt kurulu gücünde güneş enerji santrali kuracak. 4,5 milyar lira yatırımla kurulacak santralde üretilen elektrik şirketin elektrik tüketimiyle mahsuplaşılacak. Entek Malkara'da depolamalı RES kuracak. Tüpraş'ın bağlı ortaklığı Entek Elektrik yaklaşık 749 milyon lira yatırımla depolamalı rüzgar enerji santrali kuracak. 58 megawatt kapasiteli Malkara Rüzgar Enerji Santrali'nde toplam 8 adet rüzgar türbini kullanılacak.
ABD küresel petrol talebinde artış bekliyor. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Enformasyon İdaresi bu yıl dünya genelinde petrole olan talep artışı tahminini günde 30 bin varil artırdı, 1.42 milyon varile yükseltti. İdare 2025 yılı tahminini de günde 80 bin varil artırdı. BP'nin karında büyük düşüş. İngiltere merkezli petrol devi BP'nin karı 2023 yılında bir önceki yıla göre %49 azaldı. 2023 yılında petrol ve gaz fiyatlarının düşmesi ve rafinaj kar marjlarının zayıflaması BP'nin karını 13.8 milyar dolara indirdi. Katar, Hindistan'da LNG tedarik edecek. Katar Energy, Hindistan'a yılda 7,5 milyon ton LNG tedariki için Petronet LNG Limited'le 20 yıllık LNG alım-satım anlaşması imzaladı. LNG nakliyatı Mayıs 2028'den itibaren başlayacak. Sırada petrol fiyatları var. Amerika Birleşik Devletleri stoklarında beklenenin altında artış gösteren veriler ham petrol fiyatlarında yükselişe neden oluyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 79 dolardan, ABD Batı Teksas tipi WTI ise 73 dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 8 Şubat 2024 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 1743.79 TL olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat 9-10 dilimi için 2595.52 TL megawatt saat. Günün minimum fiyatı ise saat 2-3 dilimi için 1000.01 TL megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.